Hepinize merhaba. Bugün 600'de yapacağım soru cevabı yapıyorum. Hadi başlayalım. En sevdiğin yemek ne? Yani çok var. En nefret ettiğin karakter ne? En nefret ettiğim karakter şey neydi lan? Hatırlamaya çalışıyorum. Bir tane televizyon kafalı şey karakter işte. En nefret ettiğin yemek ne? En nefret ettiğim yemek yok. Neylerden hoşlanıyorsun? Futbol oynamaktan, yüzmekten işte öyle. Telefonun marka ne? Telefonum yok. O yüzden marka yok. En sevmediğin o kişi kim? En sevmediğim kişi Tralalero Tralala'nın sahibi ve Bombardino Crocodilo'nun sahibi. Dur! Ne en nefret ettiğin karakter Tralalero Tralala ve Bombardino Crocodilo. En sevdiğin Velle Doziano kim? Timur. En sevdiğin film hangisi? Squid Game. En sevdiğin karakter? Siren Kafa. Sevgilin var mı? Yok. Evet, bu kadardı. Hadi görüşürüz.